Arkadaş, hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta Leon kasacağız. O zaman hadi biz videomuza başlayalım. Ben sadece saklanmaya oynayacağım yani. Pek iş yapmayacağım. Şuraya gireceğim. Şöyle biz kardeşimizi koyalım. Bakın tam şurada Mortis var. Skunk'un beni görmemesi lazım. Kalan son 4 savaşçı, patates öldü. <laughs> Şuraya girebilirsem iyi olacak. Orada şey var. Son 4 kişi kaldık. Arkadaşlar bu arada eğer ki Brawl Stars bilgisayardan falan oynayacaksanız oynamayın. Ben bir zamanlar bilgisayardan oynuyordum. Hiç oynanmıyor. Yani bana göre hiç oynanmıyor. Valla benim size tavsiyem. Arkadaşlar benim işim kötü. Ben bari şundan ulti doldurayım. Aha. Gel lan Skunk. Kolaydı. Ezik Skunk. 500 mü geliyor? 268 geliyor. Bir dakika arkadaşlar. İyi oynamam lazım arkadaşlar ya. Her gün 2 ya da 3 video çekiyorum arkadaşlar. Onları editliyorum falan. Sonra da YouTube ekliyorum. Şu an saat kaç? 13, 15 gitmiş. Ben şuraya gireceğim. Burası o inşallah bizi görmemiştir de bizim bir yük almamız lazım. Edgar lütfen git öl. El Primo'ya öl. El Primo'ya öl. El Primo'ya öl.
Allah rahmet eylesin. Hesaplaşma Willow'la kaldık. Willow'u alırım ben. Aa şuradan. Yok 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 yok. Yok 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 yok. Şunları da alacağım. Çok dikkat etmem lazım. Willow çok değişik bir karakter ya. Ben Leon'u 500 yapacağım. Yükseltelim biraz. 10. seviyedeymiş zaten. 11 yapalım lan. Yaptım gitti aga. Leon'umuz da artık maksimum kademe. İyi ya. Hiperini de alırım. Tamam. Ben altın kas biriktirmem lazım şimdi benim. 5000 zor ama. Eğer ki görev yaparsam bayağı olur. Bunlar boş. Şunlar falan arkadaşlar. Çık lan şundan. Ben adam çağırayım. Çift yapayım. Bakın biz bununla çok iyi arkadaşız. Bir adam bu arada harbiden. Oha 989 şey. İstese 1000 yapabilir. Neyse. Hı, selamun aleyküm. Arkadaşlar ben ona bir şey yazdım. İnşallah görür. Görmüş zaten. Tamam aga, ben hazır veriyorum. İyi kasarız bu arada bence. Yani.
Şuradaki de ha yok arkadaşmış onlar lan. Enayi enayi %100 enayi, bu nasıl bir enayi, tek tek ediyorum onu. İyi, canımızı doldurduk en azından. 5400 vuruyor. Helal. Nereye gidiyor lan bu? 9, 8, 6, 5, 4, 3, 2, 0. Arkadaşlar, bizim daha 4 takım falan geçmemiz lazım. Allah. Oha. Helal lan. Ulan var 8 yükü var. Ne yapsın? Tamam, 3 kupa aldık. Sıkıntı değil. Savaş topu. Arkadaşlar, benim buna 500 yapmam lazım. 500, 500, 500. 500. 500 yapmam lazım kardeşlerim. Oo, iyi bir geldi bize de. Onlara da çok iyi geldi arkadaşlar ya. Yat aşağı. Açık değil. Açık. Yat aşağı.
Yat aşağı. Hayırdır? İyi, bizimkinin ulti peri. Yat aşağı kardeş. Allah Allah. Beyler, beyler, bizim iyi oynamamız lazım. Yat aşağı kardeş. Yat aşağı. Arkadaşlar, orada iyi attım değil mi ama? Ama son olmadı. Hadi aga, bizim gol atmamız lazım. Oha Mendi. Abartmasaydın. Yat aşağı kardeş. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yat aşağı. O P O Her. Ver kanka. Yat aşağı. Yat aşağı. Maşallah arkadaşlar, 9 kişi öldürmüş.